Görelim de burada da. Başlattım.
Evet hocam.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, malumunuz Medarik tefsirine devam ediyoruz. Ve Hazreti Adem'in cennetten ihracı meselesi. Biliyorsunuz bir kısım kendini bilmezler. Bu hadisenin bile doğru olmadığını söyleyecek kadar Türkiye'de ilahiyatçılar var. Bir tane vardı, geberdi gitti, isim söylemeyeyim. Benim de hocamdı, biliyor musun? Erzurum İslam İlimler'den sonra Isparta'ya kadar gitti. Neyse, Allah layıksa rahmet eylesin. Neyse. Malumunuz dün şeytanla imtihan, bugün de bakalım e, ne ayet gelecek? Bakara suresinin otuz yedinci ayeti. Neydir o ayet? Fetelakka Adem'ü. Hazreti Adem aldı. Bu almak farklıdır. Ehaze mesela kitabı aldı. Yani alıp kabullendi, iç etti. Anlatabildim mi? O manada yani. Mir Rabbihi, Rabbinden kelimatin, kelimeler aldı. Kelimatin. O kelimeler de biraz sonra söyleyecek. Rabbena zalemna enfusena ve illem terham tağfir lena ve terhamna lenekunenne minel hasirin kelimeleri. Gelecek bu. Fetâbe aleyh. Cenab-ı Hak da bu kelimeleri iç edince, yani söyleyince, Hazreti Adem alınca, kabul edince Allah da onun tevbesini kabul etti. İnnehu huvet tevvâbur rahim. Zaten Cenab-ı Hak tevbeleri kabul eden, merhameti nihayetsiz olan bir zattır. Gelelim tefsirine. Fetelakka Ademu min rabbihi kelimatin. Yani karşıladı. Rabbisinden gelen kelimeleri karşıladı. Ey istakbeleha bil ahsi vel kabuli. Yani onu almayı, kabul etmeyi üstlendi. Vel ameli biha, ve onlarla amel etmeyi. Ve binasbi Adem'e, yani şöyle de okunanlar var. Çok enteresan. Adem'i nasb etmişler. Fetelakka Adem'e ulaştı gibi o zaman. Kelimatün o zaman ve ref'i kelimat var. Mekkiyün. Mekki dediği şey kimdi? Basri olan mı zat? İsimlerini unutuyorum. Ezberlemek lazım ama bu zat bizden İbn Kesir el-Mekki'ymiş bu. Yedi kurradan biri biliyorsun. Kıraat-ı Seb'aden biri. Mekkiyün demek burada sure olarak Mekki demek değil yani. O kıraat. Böyle okuyanlar da var. Ala enneha istakbelethu, yani karşıladı Adem'e. Evet. Yani bu kelimeler Adem'i karşıladı. Burada Adem kelimeleri karşıladı, kabul etti. Daha uygun. Bien belagathu, yani ona ulaştı. Vettasalet bihi, ona kavuştu. Ve hünne, bu kelimelerden kasıt kavluhu teala, şu ayet.
Rabbena zalemna enfusena. Ey Rabbimiz, biliyorsun bu Araf'ta geçiyor. Yani biz nefsimize zulmettik diyor Havva ile beraber. Havva annemizle. Ve illem tağfir lena ve terhamna. Eğer bize mağfiret edip merhamet etmezsen lenekûnenne minel khasirin. Mutlak zarar edenlerden oluruz. Aynen öyle. Ve fihi, bu ayette mev'izatun li zürriyetihima. Aynı zamanda nesilleri içinde bir öğüt var. Haythu arafu, ki öğrendiler. Keyfiyete sebili ile tenadduli mine'd-zunub. Yani günahlardan çıkma. Tenaddul çıkma demek. Hı.
Bize tenassul yazmış da.
Tanassul mu? Ha, tenassul, tanassul. Ben gözlüğümü kullanmıyorum ya, bazen noktalarda ve harekelerde hata yapabilirim. Ağır geliyor. Burada da çok kötü değilim. Değil mi öyle yani? Yarı yarıya yanlış okumuyorum yani. İle tanassuli mine'd-zunub. Çıkmak, günahlardan çıkma yolunu öğrendiler. Ve an İbni Mes'ud radıyallahu anhu buyuruyor ki İnne ehabbel kelam ilallahi teala, Allah'ın en çok sevdiği söz ma kâlehu ebûnâ hîne ikterefel hati'ete. Yani günah, hata işlediği zaman söylediği şu sözler. Başka sözler de söylemiş yani. Subhaneke Allahümme ve hamdike. Ey Allah'ımız, seni hamd ile tesbih ederiz. Ve tebârek esmüke. Senin ismin yücedir. Ve teâlâ ceddüke, şerefin yüksektir. Ve la ilahe illa ente. Senden başka ilah yok. Zalemtu nefsi fagfirli. Ben nefsime zulmettim. Beni affeyle. İnnehu la yağfiru zunube illa ente. Yani senden başka kimse günahları affetmez. Ve an İbn Abbas radıyallahu anhuma şöyle bir rivayet de var. Bu İbn Mesud'dandı. Kale, Hazreti Adem şöyle demiş. Ya Rabbi elem tehlukni biyedik. Yedi kudretinle beni yaratmadın mı? Kale bela, evet. Kale ya Rabbi elem tenfuh fiyye min ruhike. Yani ruhundan bana üflemedin mi? Neye bakıyorsun?
Bir kelimeye bakmıştım hocam.
Tanassul.
İkterefenin manasını tam ha.
İşlemek. Günah işlemeye iktiraf derler. Perpetrate. İngilizce karşılığı. Yani özellikle günah işlemek. Sor kardeş. Yani burada canlı sözlük varsa ne ala? Yok. Bu sözlük almıyorsa bakarsın. Önemli bu. Sor. Biz de yani tekrarlamış oluruz. Yani perpetrate'in karşılığı İngilizce'de. Hmm. Kötü bir şey işlemek. Ya Rabbi elem tehlukni biyedike. Kendi kudretinle yaratmadın mı? Evet. Kale ya Rabbi elem tenfuh fiyye min ruhike. Kendi ruhundan bana üflemedin mi? Elem tesbik rahmetüke gadabeke. Senin rahmetin gadabını geçmedi mi? Elem tüskinni cenneteke. Cennetine koymadın mı? Ve huve teala yekul. Cenab-ı Hak cevap veriyor. Bela bela. Evet evet. Kale, bunun üzerine soruyor Hazreti Adem. Felime ahraçteni minel cenneti. Niye peki cennetten çıkardın beni ya Rabbi? Kale diyor ki bi şü'mi masiyetike. İşlediğin günahın uğursuzluğu sebebiyle.
Kale felev tübtü. Yani ben tevbe etsem eraci'i ente ileyha, beni tekrar cennete koyacak mısın? Kale naam. Bu işte bize müjde. <laughs> Fetâbe aleyhi. Allah onun tevbesini kabul etti. Feraca aleyhi bir rahmeti vel kabul. Rahmet ve kabulle ona döndü. Vektefa bi zikri tevbeti Adem'e. Sadece tevbe, Adem Aleyhisselam'ın tevbesiyle yetindi burada. لِأَنَّ حَوَّاءَ كَانَتْ تَبِعًا لَهُ. Değil mi? Hazreti Havva ona tabi yani. Ve kad tuviye ve lekad tuviye zikrun nisai fi ekseril Kur'ani ve sünneti lidâlike. Bu sebeple erkeğe tabi oldukları için kitap ve sünnette hep kadınlar e, terk edilmiş yani. Sadece erkekler zikredilmiş çoğunlukla. Bazen kadınlar da var. Tuviye dediği terk edilmiş. İnnehu, hiç şüphe yok ki Allah huvet tevvabu el kesirul kabuli littevbeti. O demek yani. Tevbeleri çok kabul eder. Er-Rahim ala ibadihi, kullarına merhametli. Buralar çok basit. Yani akide veya belagat olmayınca medarik tefsiri sözlük gibi oluyor. <laughs> Gelelim şu ayetlere. Kul nehbitu minha cemi'a. Bunun üzerine biz de dedik ki hep bir de inin. Yani bütün insanoğlunun nesli. Dün kısmen açıkladı ya. Değil mi? Bazılarına göre de Adem, Havva, şeytan ve yılanı bile katanlar var. Ama makul olan öteki. فَاِمَّا يَأْتِيَنَّكُمْ مِنِّي هُدًا. Eğer benden size mutlak hidayet vesilesi şeyler gelirse bu durumda فَمَنْ تَبِعَ هُدَايَ فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ. Kim hidayetime tabi olursa ona ne korku var onlara ne de üzüntü. Dikkat edersen Adem oğulları içine girdi hepsi. وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا. Ama bizim ayetlerimizi inkar edip tekzip edenlere gelince اُولَٰئِكَ eshabunlar, cehennem eshabıdırlar. Hum fiha halidun, ebediyen orada kalacaklar. Ya beni İsrail etkuru ni'metiyelleti en'amtu aleykum. Ey İsrailoğulları, size verdiğim nimetleri hatırlayın. Ve evfu bi ahdi ufi bi ahdikum. Ve siz benim bana verdiğiniz sözü tutun ki ben de sözümü tutayım. Ve in ve iyyâye ferhabun. Sadece benden korkun. Şimdi bu ayetlerin tefsirine başlıyoruz. Kul nehbitu minha cemi'an. Yani toptan. Haldir bu cemi'an. Ey müştemi'ine, bir arada yani. Ve kerrerel emre bil hubut. Biliyorsun daha önce de hubut vardı. Değil mi? İnin dedi değil mi? Hatırlıyorsunuz. İhbitu ba'dukum li ba'dın adu dedi. Acaba şimdi neden tekrarladı? Littekidi. Ya pekiştirmek için. Ev veya li'ennel hubutel evvele minel cenneti ile sema. Birinci in, iniş cennetten semaya. Ve thani ikincisi de mines sema ilel art. Semadan yeryüzüne.
Ev veya üçüncü mana limani tabihi min ziyadeti kavlihi. Çünkü buna bağlı olarak şu da zikredildiği için. Nita bağlandığı için. Nedir o? Fe immâ ye'tennekum minni huden. Çünkü bu ihbituya bağlı. İnin ama şunu da bilin. Eğer benden hidayet gelirse size mutlaka gelecektir. Ey Resulün eb'asuhu ileykum. Yani size göndereceğim bir peygamber. Burada hidayet, mutlak hidayet olarak vasıflandırmış peygamberi. Ev veya kitabun unziluhu aleykum. Veya e, benim size indireceğim bir kitap. Bir delili kavli. Şu ayetin deliliyle kitap da olabilir bu. Hidayeti açıklıyor ha burada. وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا. Küfredip de ayetlerimizi tekzip edenler. Çünkü aynı mana yakın. Fi mukabeleti kavlihi femen tebi'a hudaye. Kim hidayetime ererse başka bir surede, ha yo, özür dilerim, şu sözün karşılığı bunu zikrediyor. Anlatabildim? Onun için yani. Böyle diyor ya ayette. Bu ayetten yani parça. Kim hidayetime tabi olursa ey bil kabuli vel imani bih. Kabul edip iman edip peygamber veya Kur'an-ı Kerim. Ayet kelimesinin zikredilmesi kitap olduğunu daha çok gösteriyor. Felâ havfun aleyhim fil müstakbel. Gelecekte onlara korku yok. Ve lâ hum yahzenûn. Üzülmezler de. Alâ hallefu. Geride bıraktıklarına da üzülmezler. Hallefu olsa gerek. Ve şartu, buradaki şart yani es-sani ikinci şart. Şimdi ikinci şart dediği şey fe immâ ye'tiyennekum. Öyle değil mi? İkinci şart o değil mi? Ma'a cevabihi. Bir dakika. Bir dakika. İkinci şart hangisi? Karıştı kafam. Bakarız kardeş. Ha. Birinci şart fe immâ ye'tiyennekum. İkinci şart da femen tebi'a. Tabii ya ulan hiç görmedik. Gözüm görmedi onu yani. <laughs> Tabii ki birinci şart şey. Yani hidayeti kabul edenler. Diyor ki burada yani enteresan. Ve şartu sani ikinci şart. İkinci şart dediği şey. Nedir? Ee, söyle daha. Fe immâ ye'tiyennekum. Yo, o şartı evvel o.
Femen tebi femen tebi'a hudaya.
Femen tebi'a hudâye. Yani ikinci şart cevabıyla beraber felâ havfun aleyhim ve lehum yahsenun. Cevabı şart ile var. Birinci şartın cevabı. Doğru.
Hocam halefu nasıl tercüme
Hallef. Geride bıraktıkları.
Bir adam ölüp de geride bıraktığı miraslara da muhallefat diyor Osmanlı Devleti. Tereke demiyor. Tereke de diyor da. Yani burada çok iyi bildiğimiz bir şeyi anlattığı için anlayamadım abi ben. <laughs> Yani çünkü bunu benim nenem çok iyi anlardı, Allah rahmet etsin. Zor bir şey değil yani bu. Bazen çok kolayı açıkladığı zaman şaşırıyorsun. Yani bunu niye açıklıyor? Kolay çünkü. Kekavlike şu söz gibi. İnciteni fein kadertu ahsentu ileyke. Tıpkı bu söz gibi. Eğer bana gelirsen gücüm yeterse ihsanda bulunurum. O gücüm yeterse ikinci şart cevabı ile beraber birinci şartın cevabı. Felâ havfe, korku yok. Fi küllil Kur'ani, bütün Kur'an-ı Kerim'de böyle geçiyor yani. Felâ havfe diye geçiyor. Felâ havfe diye geçiyor. Ama burada felâ havfun aleyhim geçiyor. Değil mi? Hı. Tabii. Kur'an-ı Kerim'de ama hep felâ havfe. Hı.
Hmm, öyle mi? Fela havfe diye.
Tabii ya. Öyle tabii. Bir dakika bakalım. Burada bir hata yapmayalım kardeş.
Hiç bilmiyorum.
Tabii.
Doğrudur ya.
Ne bu? Allah Allah. Burada bir hata yaptık. Yo, felâ havfun aleyhim, tamam. Fikül, bütün Kur'an-ı Kerim'de Yakub'u. Ne demek bu? Ha, Yakup dediği, çok özür dilerim. Bütün Kur'an-ı Kerim'de havfe diye okumuş. Kim o? Yine bizim Kıraat-ı Aşere'yi bilmiyoruz ya. <laughs> Yakup Hazretleri. O Yakup dediği Kıraat-ı Yakup. Basri olan, Hadrami olan zat.
Ben de dedim Allah Allah ben
Ya ben...
Ya ben de takılmıştım hocam.
<laughs> Bunu anlamadığımız için bak burada biraz önce iftihar ettik, hemen tokat vurdu Allah. <laughs> Öyle işte insan karıştırıyor yani.
Ben de ikabın bir çeşidi bilmediğim bir vezni mi diye bakıyordum.
Böyle. <coughs> Elhamdülillah. Aynı kanaat değil. Yo değil de onu düşünmedim de. Bu Yakup nereden geldi dedim. Güzel. Bu arkadaş çok kısa biliyor musun Medarik? Böyle hepsine işaret ediyor. E kardeşim biz de onu anlamayız. Kur'an-ı Kerim'in tamamında havfe okumuş bu zat. Fela havfe aleyhim demiş. Fela havfun aleyhim okumamış. Yani nedir? Birisi la li nefil cins, birisi de nef için sadece. Aradaki fark o. Gelelim bir diğer ayete. وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا. Gelelim yani şu ayetlerimizi inkar edip tekzip edenlere. Bu müpteda. Vel haberu haber de ashabunlar. Onlar cehennem sahip, cehennem ehlidirler.
Ha, ulaike müpteda, ashabun nar haber.
Evet, haber.
Evet. Ey ehluha ve müstehikkuha. Yani cehennem ehli ve ona layık olmuşlar. Vel cümletu cümle, yani hangi cümle bu? Ulaike ashabun nar cümlesi fi mevdi'ir ref'i mahallen merfu haberul mübtedei, müptedanın haberi. O da vellezine keferu ve kezzebu bi ayatina. Yani vellezine kastediyor. Hum fiha halidun. Orada ebediyen kalacaklar.
Hocam burada şey desek, e, ulaike e, yani şey fasıl olarak girmiş.
Hayır, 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 hayır.
Müpteda da vellezine desek.
O mümkün değil, hayır. Olsaydı fasıl olduğunu derdi. Dersekli olmaz. Sen daha müfessir olmadın, ben hiç olmadım. <laughs> Gelelim kırka. kırkıncı ayet. Ya beni İsrail'e, ey İsrailoğulları, ulan çok adi bir milletsiniz be ama içinizde peygamberler var. Onları kastetmiyoruz tabii. İyiler var. Genelleme yapmamak lazım. Özür dilerim. Burada hele peygamber kastediliyor. Huve Yakubu aleyhisselam. Enteresan. İsrailoğulları demek Yakup aleyhisselamın lakabı yani. Aman yanlışlık yaptık. Ve huve lakabun lehu. Yakup aleyhisselamın lakabı. Ve ma'nahu fi lisanihim safvatullah. İbranice'ye göre Allah'ın seçtiği kul. Ev Abdullah veya Abdullah. Fe İsra huvel abdu, kul demek. Ev saf veya safilik. Ve il huve Allahu bil ibriye. İbranice Allah demekmiş. Hiç duymadım. Ben bilmiyorum İbranice. Ve huve gayru munsarifin. Yakup kelimesi şeydir yani be, İsrail kelimesi, özür dilerim. Yakup'a gitti kafa. Gayri munsarıftır. Neden? Levücudil alemiyeti. Önce özel isimdir. İki sebep olması lazım. Dokuz sebep miydi?
Evet, dokuz sebep.
Hı. Vel ucmeti, bir de acemi isim. Arapça değil aslen. Güzel. Aynı zamanda nahiv de öğretiyor bize.
Hocam burada vel e, bil ibriye.
Hı. İbriye İbranice. Yahudilerin dili. Ha ha. Ey İsrailoğulları! Utkuru ni'meti elleti en'amtu aleyküm. Size verdiğim nimeti hatırlayın. Zik yani ne bu? Zikruhum en ni'mete. Yani nimeti zikrediyor. Ella yuhillu. Zikruhum mu? Evet evet.
Ve hatırlamalar olabilir mi hocam?
Hatırlamaları. Yo yo yo.
Onların nimeti hatırlamaları.
Yani onların nimeti hatırlaması demek şu demek. Onu kastediyor. Ella yuhillu bi şükriha. Şükrünü ihlal etmemeleri ve yuti'u manihaha. O nimeti verene itaat etmeleri. Ve erade biha, bununla şunu kastediyor. Nedir bu nimetler? Ma en'ame bihi ala abaihim mimma addede aleyhim. Daha önce Kur'an-ı Kerim'de saydığı onların babalarına verdiği nimetler. Nedir o? Min mini beyaniye burada. El incai min firavune ve adabihi. Firavun'un ve işkencesinden kurtarması. Değil mi? Ve minel garaki, batmaktan kurtarması Kızıldeniz'de. Ve minel afvi an ittihadil icli. Yani buzaya tapmaktan dolayı affedilme.
Ve tevbeti aleyhim, tevbelerini kabul etme. Ve ma en'ame bihi aleyhim min idraki zemeni Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem el mübeşşeri bihi fit Tevrati vel İncil. Tevrat ve İncil'de müjdelenen Hazreti Muhammed zamanına yetişmeleri. Hep bunlar nimet ama nankör Yahudiler. Ve evfû yerine getirin. Yani eddu vafiyen tammen. Tam eda edin. Yukalu veffeytu lehu bil ahdi. Verdiğim sözü tam yaptım. Fe ene vafin bihi. Yapıyorum tam. Ve evfeytu lehu bil ahd. Aynen. Fe ene mufin bihi. Evfa ile veffa aynı manada. Vel ihtiyaru evfeytu yani tercih ifade ediyor. Ve aleyhi nezelet tenzil. Kur'an-ı Kerim'de böyle e, yani gelmiş yani, anlatabildim mi? İradeyle oluyor yani. Evfa. Bir ahdi yani sözümü ne yapın? İhtiyarınızla yerine getirin. Bima ahedtumuni aleyhi. Bana verdiğiniz sözleri. Neymiş o? Minel imani bi. Allah'a iman ve taatili ve Allah'a itaat. Ev veya minel imani bi nebiyyir rahme. Rahmet peygamberi olan Resulullah'a vel kitabil muciz, mucize olan Kur'an'a iman.
Hocam burada şimdi hani Yakup aleyhisselam deyip de onun kavmi kastedilmiş olabilir mi?
Hayır, İsrailoğulları demek ama İsrail'den kasıt Yakup.
Hmm, tamam.
Mübarek orayı yanlış anlama benim gibi. Benim de kafam bazen böyle şey yapıyor yani, sallanıyor. Ne yapalım? Sallanıyor diye kesip atmayacağız. Öyle değil mi? İşe yarıyor çünkü. Siz ifa edin, ufi bi ahdikum. Onun cevabı biliyorsun. Daima nehi, emirin cevabı şey, meczum geliyor. Evet. Yani ben de size verdiğim sözü yerine getireyim. Bima ahedtukum aleyhi min husni sevabi ala hasenatikum. Yaptığınız hayırlı işlere, değil mi? Hasene işlerine sevap vermek en güzel şekilde. Dikkat et kesilmesin. Kim?
Ee, Sait Yüce.
Yok, tamam. Evet, evet. Hayır, dün bir baktım yani akşamleyin Cumhurbaşkanlığı aradı. Şaşırdım. Gece yani. Hasan Bey uzun uzun konuştu. Tayyip Bey'le görüşmüşler. Onun neticelerini Allah razı olsun dedim.
Yani ne,
Yani diyor hocam hem o kitap üzerine çok önem, çok sevindi Cumhurbaşkanımız diyor. Bugün e-mail gönderdim yani. Sizin neşrettiğiniz kitap Cumhurbaşkanımızı tekzip ediyor dedim yani. Bu kadar dedim, hata olmaz. Yani Allah razı olsun yani. Her şeye sahip çıkıyor İnşallah.
Peki. Vel ahdu, ahd burada yudaf ilel muahidi. Tabi söz verene izafe edilir. Burada da öyle olmuş. Vel muahedi cemiyan, söz yani verilen ahdin verildiği insana da verene de ikisine de izafe edilebilir. Öyle yapıldı ya burada. Ve an Katadete, İmam-ı Katade, bu meşhur tabi hazretleri, büyük bir zat. Yani iklile bakmak lazım. Hayatını anlatır. İklilin bir faydası o. Toplamış hepsini. Yani e, nedir? O ne diyor peki? Yani bu da güzel bir hadise. Hüma. İkisi de kastedilebilir. Yani muahit de, ahit veren de, ahit alan da. Leyin ekamtum. Bak burada yani ve le ukeffiranne. Anlatır bu şekilde yani. Eğer yaparsanız ben de yani bu şekilde oluyor yani. Siz yerine getirirseniz ben de günahlarınızı affederim. Bak hem şeye atfedilmiş muahide, öyle değil mi? Onun gibi yani. Ve kâle ehlül işara. Ehli işaret dediği işari tefsir. Hani bugünlerde böyle Bediüzzaman'ın işari tefsirini inkar eden ahmaklara işaret olunur yani. <laughs> Nesefiye de itiraz etsinler. Kaldı ki işari tefsirle sarih tefsir arasında çok fark var yani.
O yeni baskı mıydı? Yeni mi çıktı o kitap?
Kim?
İşaret Tefsir diye kitap görmüştüm.
Tabii yeni çıktı tabii. Çok önemli bir çalışma. Onu okumalısınız inşallah. İşari tefsir ehli olan zat demişler. Evfu fi dari mihneti ala bisati hidmeti bi hifsi hürmeti. Benim hizmet döşeğimde bana olan hürmeti koruyarak benim musibet ve bela evimde yani dünyada sözlerimi yerine getirin ki ufi fi dari ni'meti ala bisati kerameti bi sururi rü'yeti. Ben de size rüyetimi rüyetimin gösterilmesi sevinciyle yani Allah'ı görmekle keramet şeref döşeğimde yani cennette şeyde e, da, nimet diyarım olan cennette size sözümü tutayım. Öyle demiş ehli işaret.
Hocam bu bisat-ı hizmeti
Yani hizmet döşeği.
ha, Allah-u Teala'nın bize hizmet ettiği.
Dünyada hizmet döşeğiyiz tabii. Bu dünya böyle. Yani seccade, oruç tuttuğun yer, sofra, bütün ibadet yaptığın şeyler bisat-ı hizmetidir de. Allah'ın emrine uyduğun her yer, her şey bisat-ı hizmeti. Bu işari tefsirin söyledikleri. Mesela Ruhul Bayan şeye bakarsanız, Ruhul Maani'ye bunu görürsünüz. Ve inni ve iyyâye, özür dilerim. Sadece benden ferhabun, korkun. Felâ tankudu ahdi. Korkup sözümü bana verdiğiniz yani benim ahdimi bozmayın. Ve huve min kavlike. Tıpkı şu sözden geliyor. Zeyden rahibtuhu. Sadece Zeyd'den korktum. Ve huve evkedu fi ifadetil ihtisası min iyyâke na'budu. İyyâke na'budunun ihtisas ifade etmesinden daha tekitli. <laughs> Sadece benden korkun. Gerçi o da tekitli.
Ve iyyâye, bu mansubun, mansuptur iyya kelimesi. Bi fi'lin mutmarin delle aleyhi ma ba'dehu. Daha sonra gelen mana gösterdiği gibi gizli bir fiilin mansubu. Ve takdiru ferhebu iyyâye ferhabun. Tamam. Ve huzifel evvelu. Birinci ferhebu hasfedilmiş. Li'enne sani yedullu aleyhi. Çünkü ikinci onu gösteriyor. Ve innema lem yuntasab bi kavlihi ferhabun. Neden peki ferhabunla mansup değil? İyyâke na'budu'da olduğu gibi. Bura önemli. لِأَنَّهُ أَخَذَ مَفْعُولَهُ. Çünkü ferhabune'nin mef'ulü var. Ferhabuni. Orada yedir. Ve huve el-yâ'ul mahzufetu. Hasfedilen ye. Ve kesretün nuni delilül yâi. Zaten nunun kesre gelmesi o ye'nin hasfedildiğine delil. Kema la yecuzu nasbu zeydin fi zeyden fadribhu. Bi ıdrib. Hu geliyor çünkü. Ellezî huve zahirun. Açık bu yani. Evet. Burada kalabiliriz de bir tane daha okuyabiliriz ama siz bilirsiniz. Ne diyorsunuz? Hı?
Bir söz hocam.
Kalalım burada. Bugün böyle olsun. Maşallah iyi gidiyoruz. Çok basit buralar. Yani şey yok, zor değil.
Aynen, zor değil.
Çünkü ne belagat var ne de şey var. Ne derler ona?
Kelam.
İlmi kelam.